Hepinize selamlar. Bugün sa- saçma sapan bir oyundan. Ee, hepinize selam. Ee, bir quit game yap Musa.
<laughs>
Yeniden girelim de maçı baştan başlasın. Sen de yap bir quit game.
Evet.
Çık gir mi yaptın? Invite attım ben. Kabul et. Okey. <clears throat> Bilardo oynuyoruz. <laughs> Bu kadar.
Aynen.
Mus- Musa Reis, Musa Aga ile Bilardo Keyf.
Abi.
Bu kadar. Bilardo'yu da açıklamama gerek yok. Ha, oyun ne? Oyun şey. Şurayı şöyle kapatabilirim.
Oha yalnız iki tane atmışsın lan.
Okey. Ova. E, Şimdi çizgiler bende aga. Ha, ha. <laughs> Ya içinden sekti, gördün gördün.
<laughs> Kardeşim şimdi.
üç olan kazanır kanka, tamam mı? Videonun amacı o. Tamam mı? üç olan kazanır.
Tamam. Bakalım. Oba hadi be, girer de oraya.
Kazanana da büyük ödül. Büyük ödül ne?
Ne?
<laughs> otuz şaka şaka.
Lan. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Eh.
Atamazsın onu.
Ne diyorsun la? Abi beyaz girecekti, iyi girmedi neyse.
Yalnız be, benim istediğim tarafa gitmedi top.
Heh.
Gitseydi iyi olacaktı.
He, bir de senin senin tarafa gitmesin öğreteceğim. Wow.
Oo.
Musa kafaya bak sen bir de. Lan oba.
Hayır, hayır.
Yalnız benimkini de soktuğun için ev ciğer.
Ha bir şey değil.
Şuradan da temiz bir atış.
<laughs> Hayda. İnşallah siyahtır.
Başka temiz atış var mı başka?
Yok.
Ne ne o ne oldu lan orada? Hayır, hayır, siyah gitme.
Abi. <laughs> Hayır ya.
Siyah gidince e, bilmeyenler için oyun bitiyor. Direkt en son siyah atmamız lazım.
Evet evet gidiyor.
Oyunun mantığını açıklamayın diyorum yani. Biraz da herkes bilir.
Hoppa.
Bu da onun dijital versiyonu gibi düşünün. Real Pool üç D oyunun adı zaten başlıkta falan yazar. Ee, Steam'de beleş kırk, kırk megabaytlık oyun.
Kanka benim topumu neyse abi ya.
Mobilde de olması lazım bunun. Mobilde de olması lazım.
<laughs> Kankacım.
Heh.
Eyvallah ilk önce.
Ya hayır ya. Atamıyormuş.
Atamayacağım ki, biliyorum onu.
Çünkü sen sol tıkla onun ayarını bozuyorsun. Direkt e, verdiği ayarda yapsan yaparsın.
Hı.
Sen onun sol tıkla bilmem shift ile ayarını bozuyorsun. Bak böyle ya otomatik. Direkt ben atıyorum C T R L geri ileri çat.
Hı.
<coughs>
<laughs> Yaptı.
Ya da atmıyorsunuz, tamam, bu kadar atmıyorsunuz. Continue. Atmıyorsunuz, tamam, vazgeçtim.
Neyse başlatalım abi.
Kafana göre takıl.
Oba.
Lan lan kaç top girdi yuh.
Ne girdi? Ne giriyor? Ne giriyor? Kime ne kime giriyor o ayıp abi?
Bam.
Ne kime giriyor abi?
Oo tamam, ben hangi top olduğumu biliyorum şu an.
Ha, sen toplusun abi.
Lan.
Ne? Ne? Sen çizgilisin abi, ben renkliyim abi.
Ayıp oluyor ama <laughs> neyse abi.
Ben direkt düz <laughs> böyle. Şimdi o istediğin yere atabiliyorum ağla.
<laughs>
Ama sen çizgilisin, dur.
Hayır.
Bir an unuttum.
<laughs> Vursaydın keşke söylemeseydim ya.
Tamam koydum. Abi biraz yamuk koymuşum be. Neyse. <gasps> Abi o ona girer, girdi. <laughs> Girdi mi girdi aga şimdi.
Aga be. Aga be.
Bir de çok uzun süre bekleyemiyoruz böyle atışta. Şu sağ üstteki kırmızı bar bitesiye kadar bekleyebiliyoruz. O mavi barda toplam bekleme süresi bildiğim kadarıyla. Yalnız ben iki tane mi attım aynı anda?
Abi. Evet.
Hayır lan, bir iki seninkiymiş biri.
<laughs> Yalnız bana sallan artık.
Aa ne temiz. Ne temiz atıyorum be.
Bana sal artık. Bana salla.
Salmıyorum aga. Sonsuza kadar bende.
Yalnız harbi diyorum çocuk.
Abi be. Ya Musa bir sussan yapacağız ya.
Ağla. Yalnız benim topum girebilirmiş ha.
Aga be. Ya sen onu sokarsın yalnız. Şu e, moru.
Yok yok, o gitmez.
Moru moru moru. Moru sok bence. Ha, moru sok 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 moru sok.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Biri tavuğu işte sen sok.
Öyle bir şey var mı?
Ya döndü oraya sokacaktı. Anladı.
Yeah.
Maga be. Temiz.
Ay. Ah be.
Hayır hayır hayır. Heh. Abi atacağımın önünde siyah var, ne yapabilirim?
Abi. <laughs>
Al, riskli bir şey yaptım.
Çıldır çıldır.
İyi, iyi siyah top girmedi yani. Riskli bir şey yaptım orada.
Çok riskli bir şey mi yaptın sen?
Tabii abi. Aa, çok zor bir atıştı Musa, seni tebrik ederim.
Yep.
Evet Musa izliyoruz. Mu- Musa atamıyor. M P Mert.
Ah.
Top Mevlana gibi <laughs> dönüyor sadece.
<laughs> Harbi ya.
Yalnız hani o e, çubuğu alma sahnesi var ya, hafif bir topa doğru getirme bir sahnesi var.
Ha.
Onu sol sağa basarak geçebiliyor.
Ha. Okey.
<laughs> Şimdi öğrendim.
<laughs>
Bastım öyle geçti hemen.
Aa, se- sağ ol lan. <laughs>
Şey biliyorsundur. Di- diğerini diğerini izlerken sol tıka bası tutarak kamerayı döndürebiliyorsun.
Oba temiz.
Onu biliyorsun.
Kanka temiz. Ne, ne düşünüyorsun? Şunu bir, şöyle bir bozalım.
Temiz temiz. Tabii. Her şey temiz aga. Bu ne ya? Kanka mesela sen şu an beni izliyorsun ya.
<laughs>
Öyle şey yapabilirsin.
Ha,
Yani sol tıka bası tutarak kamerayı döndürebiliyorsun.
biliyorum.
Abi siyah topu. Abi girecek. Abi.
Yeah. Ağla bakayım.
Ya Musa ne çakal bir çocuk ya. Abi beleş eğim geldi çocuğa. Abi alacak.
Tabii.
Almamalı.
Tabii.
Siyah atar.
Hayır.
İnş, inş siyah atar Allah'ım.
Ah be. Ah be.
Oba.
Of, çok riskli.
Yalnız güzel geldi ev yer. Abi şimdi siyah da tek renk top değil mi yani?
Yalnız <laughs> turuncuya atamaz.
Ben şimdi siyah vursam haklıyım.
<laughs> Vurabilirsin. <laughs>
<laughs> Yani Musa'nın işine gelir.
Aynen aynen. <laughs> Vur yani, Allah Allah.
Aga dur, ikimizin de bir top kaldı. Hayır.
Dostum, o turuncuyu atamazsın zaten.
Atardım ama. Abi.
Ama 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 atamadın ama ama.
Dur sen de bunu atamazsın.
İyi, eh, evet belki atamayabilirim.
İzliyoruz.
Dur.
Aga çok bozuyorsun be topu sen. Çok o kadar elleme ya. Hızlı ataydın ya ya. Çat. O hızı da anlamışsındır.
Giderdi belki.
Mouse'u ne kadar ileri şey yaparsın.
Biliyorum lan. <laughs>
Abi siyah girdi sandım, bir an korktum.
Siyah girseydi gülerdim yalnız. <laughs>
<laughs> Siyah en son bırakmamız lazım. İşte şu topumuzu bitirdikten sonra siyah atarsak öyle kazanıyoruz oyunu. Beyaz atarsak bize salıyor şeyi.
Abi girebilirdi ya. Girebilirdi.
Yalnız sen sen bittin.
Hayır. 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 Hayır ya. Hayır ya.
Sen bittin.
Abi yapma ya.
Acıma yok. Acıma yok.
Yapma ya. Yapma ya.
Acıma yok koçum.
<laughs> Adamın uçuşa bak ya.
Öyle alırlar. Öyle alırlar. Adam olacak. Şaka. <laughs> Şaka.
Neyse abi. Devam ki.
Ham bir bir dur bir bir. Ya ben orada maçı çok salak sandım. Bakın şimdi size mükemmel bir hareket yapıyorum.
<laughs>
İzliyor musunuz? Şöyle shift'e basılı tutarak bunu arttırıyoruz.
Yap bakalım.
Sonra
<laughs>
o, olmadı. Sen yapsana.
Onu mu?
Evet.
Yapayım.
Ben hızlı atamadım.
Ama
Hızlı atsan.
Oba. <laughs>
Ova, yeri geliyor abi.
Allah.
İmkansız bir şey oluyor. Ya düşünsene dur.
<laughs>
İlkten siyah geliyormuş.
İnşallah. <laughs> <laughs> Kendiniz artık cenabet olduğunu anlıyorsunuz.
Bu arada ilkten ilkten böyle siyah gelirse baştan alıyor oyun. Yani öyle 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 iş olmaz diyor.
Hayda.
Sen nasıl bir cünüpsün diyor, baştan alıyor.
Abi sen cidden cenabetsin oğlum. Kendin de düşüyorsun.
İki tane atmışım lan. Bir tane daha at.
Hayda.
Aa tamam. Lan tüh.
Yeah.
Abi Yasin. <laughs> İyi faul dedi bari, hani şey demedi. Eli sana vermedi, faul dedi.
Oba.
Allah'ım ya çok iyi. Neden böyle şomazlı tutuyor ya benim bu oyunda? Geçen de dediydim Musa kesin ilk de siyah atar alt. Bak şimdi. Ben renkleri atıyorum değil mi? Aynen.
Ha.
Ha. Hı. Baba. Birbirimizin ekranını bir saniye falan geç görüyoruz. Bu oyunun şeysi. Altyapısı o kadar iyi değil. Steam'de dediğim gibi Steam'de var, bedava. kırk, kırk megabayt bir şey.
Herkes indirse arkadaşlar, topluyoruz herkesi böyle.
Aynen toplu.
Oynuyoruz altı kişi falan.
Aa, aa, iki kişilik oyun aga.
<laughs>
Altı kişi düşünsene, her delik birinin. Ve onu attıkça futbol gibi böyle kale onlar.
Ha.
Oyun sadece böyle kalelere atmaca.
<laughs>
Toplar var, kalelere atıyoruz.
Yalnız
Abi e işte ama bu oyun şey değil.
ama yalnız toplar kim?
Toplar e, var, deliklere atıyoruz oyunu değil işte.
Evet.
Daha strateji yani, kendi topunu atacaksın, siyah değdirmeyeceksin, beyazı düşürmemeye çalışacaksın el vermemek için. Aç, açı eğim falan her şey var.
Oba.
Ha çok zordu. Tebrik.
Kardeşim.
Heh.
Orada da var. <laughs> Aa be.
Ya. <laughs>
Aga be.
Aga be. Yazık oldu. Kanka o kadar güzelim atışa yazık oldu.
Hadi be.
Abi. <laughs> Hayır, hayır seninki girmesin.
Atamadı. Ee,
Tamam girmedi.
keşke girseydi be. Yalnız ben atabiliyor muyum ki bir şey?
Hadi at.
Hayır atamıyorum. Hayır. Şuradan atabiliyorum ama. <laughs>
Boy, <laughs> boy. Aga, bu ne?
Aa yine beleş.
Bu ne, ben böyle beleşçilik falan görmedim.
<laughs>
Bu atamaz demiş, içimden geçiriyordum.
Aga be.
Kanka hafif solundan atsan sağ sekerdi, anladın mı?
Doğru. Her neyse boş ver. Ben mouse'u ellemedim, ondan oluyor.
Aa!
Oba! G G S bebek, G G S. <laughs> Hadi abi continue.
Abi iki bir yeniliyoruz ya.
Oba.
Lan.
İnşallah ben şeyimdir. İki tane atmış olayım.
Sana sayıyor, sen attın.
Güzel. Şimdi ne atabiliriz? Şunu şundan başlayalım.
Aa bana saydı. Kanka eğer sen renkli atsaydın renkleri sana sayacaktı. Anladın mı o ilk atışı?
Ha.
İlk atışta hiçbir şey geçersiz, ondan sonraki atışlarda.
Evet evet evet.
Ona bir cepte duruyor, onu birine verecek ilk atışa göre o topları da.
Tamam.
Öyle oluyormuş.
Anladım.
Valla biz de öğreniyoruz yavaş yavaş bilardo. Gerçekte de bir gün oynamak isterim açıkçası.
Hemen oynadık arkadaşlar. Bu kanala yeni içerik çıktı böyle.
Çankırı'da Mankırı'da bilardo Aa, bilardo salonunda Musa'yı ters çevirdim. E, te- çok tehlikeli oldu. Oba.
<laughs> Oba, izlendik yani değil mi?
bir milyon izlenme net.
<laughs>
Bilardo salonunda <laughs> çubuğu gözüne sık. Ne ne? <laughs> Hadi hadi. O katsini o katsini geçsene sen direkt sol tıkla.
Oba!
Beklemiyorum.
Geçmiyorum lan. Var mı Niye?
Ne diyorsun lan? Sinirlendim bak, attım bunu. Vurmadı o yüzden.
<laughs>
Aa. Ah Musa. At bakayım. Noob.
Ah.
Kanka o ellemeseydin direkt düz atsaydın olurdu. Sen işte diyorum inciğine cinciğine giriyorsun. Sol tık yapayım bilmem şey olsun. Dünyanın en zor atışı geliyor. Geliyor. Çat. Çok zor. Abi bunu yaparken çok zorlandım. Bir kalp olur. Bunun için bir like.
Aynen.
Her like bir bilardo topu giriş.
Aa dur.
<clears throat> Lan yalnız şuradaki on topunu niye vurmadı?
Onu vuramadım ki, önümde top, top vardı.
He. Abi çok sakat ol.
Vurardım yoksa ben onu.
Aa vurdum. Güzel aga güzel. Şimdi Musa sen aa, ters çeviriyoruz koçum. Adam aa
<laughs>
abi ya.
Ah.
Bu arada bu yakın çektiğimizden yakın bir tarihte kanalda olur böyle arada video olsun diye. Şimdi yalnız o oha on hala orada duruyor.
Kardeşim. Abi bana belişlik yapsın abi.
Oba. Adam olacağım.
Öyle.
Şimdi şu sarıyı da atmam yok mu? Yok. Yani nasip de varsa.
Neyse abi. Hop. Ee, niye atacağız? Niye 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 niye?
At bakayım kardeş.
Bir şey deneyeyim. Oba oldu. Lan.
Oo, o, o, oha, benimkini de attı Eyüp. Eyüp yerim seni ciğer.
Yalnız ben attım. Sen ikisi de attım, işte sana mı hak verdi?
Hayır hayır. Ha, e, sen attın. Senin top girdi. Seninkini de saydı. Benimki de girdi. Benimki de saydı.
Bırak yani.
Yalnız topun eğimi öyle bir şey ki benim topla senin topunu şey yapabilirsin. Şu şu onu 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 ya orayı yapaydın. Oha oha.
<laughs> Taktik, taktik.
E, taktik de aga, önemli olan ne?
Aga.
Benim şunu vurmam. Bittin oğlum sen, bittin bittin, hayırdır.
Hayır. Atamazsın lütfen, atama. Lütfen. Atamadım.
Abi gir.
He.
Girer lan belki. Hadi. Aga öyle iş mi olur? Yalnız her türlü girecek büyük ihtimalle.
O, onu her türlü alacaksın sen.
Kaç kaçışın yok. Sen öf öf, güzel eğim verdiğin için teşekkür ederim kardeşim.
Bitti.
Çat. <laughs> Anne!
<laughs>
Yemin ediyorum içinden sekti, gördün. <laughs>
Harbiden ne yani? Hoppa.
Abi Musa bu oyunda da trollüyor ya adam.
<laughs>
Her oyunda klasik. Bu oyunda da trollüyor. Bilardo'da insan mı trollenir ya? Ne yapacağım böyle tam atacakken çubuğu elimden mi kaydıracağım?
Gerçek hayatta olsa nasıl olurdu lan? Lan!
<laughs> Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Hayır ya.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Yalnız ilk sarı girse sonra o girse sen kazanırsın.
Harbi. Neyse.
Güzel oldu.
ikiye iki gidiyor kanka.
Ay alan alır kanka, alan alır. Bu el kritik. Alan alır aga. Hadi bakalım. Ha renkli girdi. Renkli atayım da bir tane beleş gelsin. Ama renkli yok ki. Bunu atabilir miyim?
Ya.
Attım vallahi attım.
Helal olsun o.
Helal. Abi helal. Bir tane hediye verdim.
Helal.
Lan.
<laughs>
Oba abi aim prosu sen. Muah, ne diyorsun?
O ses neydi lan öyle? Abim şimdi nereye atsak şuraya atabilirim. Lel.
Abi tim ya, ya böyle böyle iş mi olur ya? Alıyor alıyor boş boş şeyleri, topları, elleri. <laughs> Gitti beyaz soktu ya.
Aa, olsun.
Şimdi ben renkleri atıyorsam
Atabileceğin rahat bir şey yok ki.
var, sarıyı rahat atarım.
Ha, varmış lan, varmış. Ha, sarıya atarsın doğru.
Ben atamam ama ben ben malım. Abi haritada koyduğumuzda oraya gelen aynı olmuyor. Bir tık sağ falan oluyor.
Lan.
O biraz kötü olmuş. Ama oyun yani bir dijital bilardo olarak düşünürseniz çok güzel yani. Acayip eğlenceli oluyor. Hele bu dönemde yani evde evde mi bilardo oynayacağız kardeş diyenlere.
Evet. <laughs>
Ya.
Kardeşim.
Abi nasıl bulmaz? Ama gerçek bilardo daha zevkli ve daha zor diyelim.
Noob.
Çünkü senin arada beyninin e, onu nasıl algılayacağı e, o sen biraz da böyle görmüyorsun nasıl olsa açıyı, değil mi?
Evet zor. <laughs>
Biraz yani biraz daha kendin görüyorsun.
Evet.
Elinde çubuk, elin titrerse bir şey olur falan, stres her şey var yani onda. Abi önüme siyah siyah top mu verilir önüme?
Yalnız.
Ayıp.
<laughs> Harika yalnız nasıl bir şey ya?
O nasıl soktum lan ben onu?
Ben zaten ben ciciyim bu arada. Bu ne oğlum? Abim. İnternet mi gitti? Ha sen durmuşsun. <laughs> Korktum. Oğlum şaka bak, internet mi gitti lan?
Geldim tamam. Tamam dur.
Ha bastın mı?
Evet evet. Ee, abi bilardoda da basın.
<laughs> Arka oğlum biz her şeyde baskın yiyoruz, tamam mı? Bu bir gerçek.
<laughs> Video çekiyoruz.
Her bir bokta yiyoruz yani.
Video çekiyoruz. E, otuz dakika, onun on dakikası baskın ve bekleme süremi. Nasıl yavaşlatmayı becerdin kardeşim? Ba Ee, Musa diyor ki salayım artık, sıktım.
Yalnız.
<laughs>
Ha.
Musa adam olacaksın. Aklı. Lan!
Sarıyı niye atmadın sen bu arada? Ö- çok şey yaptın orada.
Sarı sa- ne? Sarı mı var?
Sarıyı atabilirdin. Sarı vardı evet.
Sarı mı vardı? Görmedim.
Bildiğin sarıyı atabilirdin dibine.
Görmedim abi ya.
Ah!
Oha girdi lan.
Girdi mi? Oba güzel güzel. Güzel girdiyse.
Temiz. At bakayım bir tane daha. Hakkındır koçum. Abi yavaş atmasaydın keşke.
Tam olarak anlayamıyorum ki nasıl gideceğini.
Kanka. He. Şeyi soracaksın tamam. Aynen aynen. Ya aslında böyle gözünde hafif bir eğim çizgisi düşüneceksin kanka. Ha, bunun gibi değil, bunlar rastgele. <laughs> Gözünde hafif bir eğim çizgisi düşün, düşüneceksin uzaktan bir şey atarken.
<laughs>
Böyle şuraya atsam ne olur? Ha?
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Abi ben beş topladım, sen iki topladın, hadi hadi. Çalış çalış. At onu. Atamadım. Ya atamadı.
Aga be.
Şaka mısın abi? Yalnız
Yalnız çok güzel bir pozisyonda bıraktım. Tebrik ederim kendimi.
<laughs>
Abi her şey olabilirdi o an. Siyah top bile girebilir. Her şey olabilir.
Keşke girseydi Ezbin olsaydı.
Evet, Musa izliyoruz. Musa. Musa. Mükemmel bir
Yeah. Hayır.
Oğlum sen niye yavaş atıyorsun? Bu mouse'u hızlıca ileri doğru atacaksın kanka. Ve ne kadar kuvvetli istiyorsan o kadar hızlı atacaksın.
Girmedi. Değil mi?
Tüh. Tüh. Boş hepsi. Aa yalnız nasıl bir şey oldu lan bu? Böyle üçgen gibi bir şey çizdi bu toplar. Ulan Musa. Ulan Musa. Hadi oğlum alan alır maçında böyle olmamalı. Hayır hayır hayır.
<laughs> Çok güzel yapıyorum ya. Hadi Osman.
Ha beyaz girdi, sokacağım ya.
Abi güzel olmuş. Yani tebrik ederim.
Oradan güzel olmuş, tebrik ederim tabi. Şu turuncu turuncu ya, turuncu ya, turuncu.
<laughs>
Taktik de veriyoruz. Değil mi?
Atamam ki yalnız ona.
Har- haritada koyduğundan biraz garip koyuyor değil mi? Kötü abi.
Yalnız hayır, o girmez bu arada, girmez o.
Kanka hafif soldan atsan girerdi bu arada.
Girmez.
Sağdan. Hafif sağdan atsan girerdi.
Sağdan atacaktım da ben güvenemiyorum kanka. Oyunda öyle bir gösteriyor ki sanki hiç girmeyecekmiş gibi, anladın mı?
Ne güvenemiyorum oğlum.
Anlayamıyorum girecek mi girmeyecek.
Hayır.
Abi son maçta da olmaz bu ya. <laughs>
Hadi hadi seri.
Opa.
Baba. Uzun uzun yıllar sonra bir atış gördük. İkinci atış geliyor mu? Gelmiyor.
Gelemiyor.
Üzdü. Hı.
Yalnız yine çok güzel bir yerde duruyor top.
Abi sen pozisyonlarını ne diyeyim?
<laughs>
Ben atarım. Muah, muah.
Adama bak ya.
Abi bu ne? Bu nasıl bir yer?
<laughs>
Lan lan topa çarptı ya. Ben onu düz gider diye düşündüm. Aa şunu at. Demiş. Ama da da beleş diyor. Öyle bekliyor bekliyor temiz anları an yakalıyor. Sonra atıyor. Babo.
Tabii. Ne sandın?
Bu arada oyun acayip hızlı alışabileceğiniz bir oyun. Yani Musa daha yani yarım saat önce başladı, öğrendi. İlk maçını attı falan. İlk maçı da beni yendi. Çünkü ben daha ben de yeni öğrendim.
<laughs> Çok güzel pozisyondasın kardeşim.
Taktik maktik bilmiyoruz. Abi ya bu ne ya?
<laughs>
Abi ben sana güzel pozisyon sağlamış oluyorum hep böyle ya. Musa düşün düşün de en sonuna. Güzel. Atıyor mu? Atıyor tabii ya. Çakal Musa. Ah, kaçar mı Musa'dan? Atamayacağım.
Oha!
Attı lan. <laughs> Oba. Nasıl attın? Abi. Neyse sana taktik vereyim bari, rekabetli olsun.
<laughs>
Benim sarıyı at. <laughs> Nasıl taktik? E, İkisi de sarı oğlum. Karıştırma ihtimali yok mu yani şimdi?
Sarı sarı sapsarı.
Sordum sarı çiçeğe. Annen lan lan.
<laughs> Annen mi?
Abi. Abi neyse iyi oldu. Atamaz.
Atamam ki.
Belki sektirip atabilirsin.
Oba attım.
Dedim attı ya dedim. Böyle bakıyorum açsana, telefona bakıyordum.
<laughs>
Bildirim geldi. Abi alamam, alamamalı, almamalı, almamalı.
Hadi.
Bu maç ben almalıyım. Abi pozisyonunu
Hayır alamam. <laughs>
Gülüşe bak. Oba girdi. Girdi. O da girsin.
Hayır.
Arkasından o da girsin. Ya. Abi ama abi abi atar. Aa dur bendeymiş.
Hayır. Hayır hayır. Hayır atama lütfen. Lütfen atama lütfen.
Abi yani Musa beddua etme kardeşim, ayıp. Hayır. Ha, yani iyi iyi atamaz. <laughs> Atar lan atar, bu arada atarsın. Gittik. Atarsın bence.
Nasıl atarım ya?
Ben demiştim.
<laughs> Pa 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 pa.
Ya öyleydi ya da dümdüz sağ bir şey. Neyse Musa. Güzeldi. Bu kadar olsun. üç iki yendim beni. Continue'deydi. Şurada bitirelim.
Aynen.
Ee, böyle böyle değişik içerik olsun diye yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Musa böyle şu bizim dik atışımızla bitirelim videoyu. At bakayım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bunu da böyle şey yollayayım mı? Tamam.